Arkadaşlar hepinize merhaba. 5-10 gün önce paylaştığım videoda bir polislere karşı gelen birinden bahsetmiştim, hatırlarsınız. Bunu seyreden ve burada yaşayan arkadaşlardan bir tanesi benim dikkatime bir olayı getirdi. Bir olayı anlattı bana. Bu yakın zamanda olan bir olay bu. <laughs> Dinlerken yani ah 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 dedim yani. Olacak iş değil, yapılacak iş değil. Ama işte maalesef bazı şeyleri atamıyoruz yani. Bu böyle dalga geçme huyumuzdan başkalarını böyle işte aşağılayarak ya da ne bileyim işte o kişilerle dalga geçerek kendimizi yüceltmeye çalışma huyundan maalesef insan olarak vazgeçemiyoruz. Videoya geçelim, size neler olduğunu anlatayım. 3 tane genç Türk arkadaş, muhtemelen burada öğrenci bu arkadaşlar. Hafta sonu değerlendirmek için bizim bu güneyimizdeki plajlardan bir tanesine gidiyorlar. Manhattan değil ama ondan sonraki bir plajlardan bir tanesi olabilir. El Segundo falan olabilir. Tam bilmiyorum yani hangi plaja gittiklerini. Bu üç arkadaş kakara kikiri arabalarını park ediyorlar. Artık hangi okulda okuyorlar bilmiyorum. Öğrenci olarak burada bulunuyorlar çünkü öğrenci vizesiyle bulunuyorlar. En azından onu biliyorum. Bu üç arkadaş dediğim gibi plaja gidiyorlar. Arabalarını park ediyorlar bir şekilde. Ondan sonra neşeli vaziyette birbirleriyle konuşarak, kakara kikiri yaparak plaja doğru ilerliyorlar. Bu bahsettiğim plaja da merdivenle iniliyor. Daha doğrusu tam merdivenle inilmiyor. Böyle bir rampa ile iniliyor. Merdiveni de var, rampası da var. Yani siz aşağı inerken karşı taraftan da işte eğlencesi biten ya da denizden geri dönen insanlar aynı rampadan da geri çıkıyorlar. Uzunca bir rampa. Orada bulundum. Plajın ismini hatırlayamıyorum şu an. Uzunca bir rampa. Bu arkadaşlar o rampanın başında aşağı inerken yukarı çıkan gençler giriyorlar. Şimdi bir şey anlatmam lazım. Burada özellikle Güney Amerikalı ailelerin çocukları küpenin haricinde, yani küpe de tam böyle bir küpe takmıyorlar da burunlarına bir ahşaptan bir parçalar takıyorlar. Tam burun kısımlarına. Küpe takılan yerlere de önce küçük bir tane tapayla başlıyorlar. Bir bambu tapa gibi böyle bir şeyle başlıyorlar. Sonra onu büyüterek büyük halkalar haline getiriyorlar. Şimdi bu bir tercih, bir zevk meselesi gibi gözüküyor. Ama aynı zamanda bu arkadaşların kültüründe var. Yani bu özellikle Meksika'dan gelenler, belli bölgelerden gelenler bunların kültüründe var. Yani bunların eski inançlarında, bu Hristiyanlıktan önceki inançlarında inandıkları o tanrılar bu takıları takıyor. Dolayısıyla bunların geçmişinde, tarihlerinde bu takılar var. Bunların insanları daha önce bu takıları takıyor. Yani bunları öyle bir yargılamak lazım. Ama bu arkadaşlar rampanın başında yukarı doğru çıkan gençleri görünce maalesef, şimdi söylesem bilemiyorum ama işte böyle yani domuzlara bak burunlarına şey takmışlar ya da işte manda gibi burunlarına bir şey takmışlar falan gibisinden ha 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 hi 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 cümleler kuruyorlar. Eğlenerek giriyorlar. Yalnız o genç grubunun, kızlı erkekli genç grubunun hemen arkasındaki yapılı arkadaşsa bunların babası. Grupta çocukların akrabası olan çocuklar, kuzen çocuklar da var ama adamın da o grup içerisinde aynen o parçaları takmış oğlu olan bir adam var. Gayet fit bir adam bu. Yapılı bir adam.
Şimdi neden yapılı olduğunu da anlatacağım. Bu konuşmaya, bunların bu yaptığı bu kakara kekeri dalga geçer konuşmaya adam kötü bir Türkçeyle ama Türkçeyle ne diyorsunuz siz diyor. Karşılık veriyor. Arkadaşlar adam orduda görevli bir asker. Üstelik de operational bir asker. Yani sahaya çıkan bir asker bu vatandaş. Ve çok uzun süre Adana İncirlik'te kalmış. Çat pat da olsa Türkçe biliyor. İnsanlarla diyalog kurmuş. Türkçe konuşmuş. Evet, aksanlı bir Türkçe, kötü bir Türkçe ama Türkçe biliyor adam. Üstelik de Adana'da öğrenmiş bu Türkçeyi. Yani o argo konuşmaları falan hepsini biliyor adam. Siz ne diyorsunuz diye bize mi söylüyorsunuz falan diye bunu anlayamıyorlar. Bunlar kendi aralarında da devam ediyorlar şeye. Arkadaşlar adam tek başına bu üçünü alıyor. Bir güzel indiriyor aşağıya. Tamam mı? Üçünü birden paket ediyor ama. İndiriyor aşağıya. Sırtlarına da dizleriyle basıyor. Polisi arıyor. Polis geliyor ve adamın söylediği ilk şey bu. Bunların konuştuğu dili ben biliyorum. Çünkü onların ülkesinde görev yaptım. Bunlar diyor ırkçı ve nefret dolu sözler kullandılar diyor. Bakın Amerika'da bu ispatlandığı an en tehlikeli suçlardan bir tanesi bu. Hate crime deniyor buna. Nefret suçu. Anlatabiliyor muyum? Nefret suçu deniyor. Yani adam yanında şahitler de var. Türkçe bilmeseler bile bunların ters bir şey söylediğinde dalga geçtiğini vücut dillerinden anlıyorlar tabii. Ve polise orada raporu tutturuyor, tutuklattırıyor çocukları. Çocuklar paket. Aynen deport. Okul da bitti. Okula yatırdıkları para da gitti. Yani onları orada tutmalarının imkanı yok. İşte avukat olarak bu dediğim arkadaşı tutmuşlar. Arkadaş dediğim gibi o yabancı görgü şahitleriyle falan konuşmuş. Vücut dillerinden ne olduğunu falan anlamaya çalışmış. Ama ne yaptıysam diyor ikna edemedim. Deport oldular diyor. Yani çok enteresan ya. Gerçekten çok enteresan. Yani bu gençlikte tamam anlıyorum hani kendini göstermeye çalışıyor. O hormonlar var işin içerisinde. Yaz geldi işte, bahar geldi, yaz geldi. Hormonlar da coştu. Bir kendini gösterme, bak ben buradayım deme şeyini anlarım. Bilirsin işte erkekler de zaten biraz böyledir yani işte bak ne kadar güçlüyüm işte ben ne kadar şeyim falan. İşte göre heriflerle nasıl dalga geçtim. Haha bunlar anlamaz zaten falan moduna girdiği an Allah'ın sopası yok. Adamın karşısına koskoca 300 milyonluk Amerika'dan, 320 milyonluk Amerika'dan Türkçe bilen bir yabancıyı çıkartmış. Üstelik de asker, üstelik de operatif bir adamı çıkartmış yani. Saha askeri çıkartmış karşısına. Operasyonel asker çıkartmış karşısına. Bu üçünü paket ediyor, yere yatırıyor, üstlerine basıyor diziyle. Polisi çağırıyor ve rapor tutturuyor. Bu diz basma olayına falan da itiraz ediyorlar ama hakim zaten dinlemez yani. Hate crime var işin içerisinde. Ben çocuklarımı korudum diyor adam yani. Bana ne yapacağını anlayamadım diyor. Ya adamın elinde her done var çünkü. Müslüman ülkeden geliyorsun. Yani orada bir Allahu Ekber diye bağırmadığın kalmış adamların seni anında şey yapması için ya, derdest etmesi için. Ya bakın bazen benim bu laflarımı şey anlıyorlar. Gideceğiz oraya köpek yavrusu gibi kafamızı mı yiyeceğiz dolaşacağız. Hayır arkadaş, ne alakası var? Gül, eğlen. Mutlaka ki gençliğini yaşa. Mutlaka ki Amerika öyle bir şey. Herkese açık yani. Hiçbir sıkıntı yok o anlamda. Ama sen adapte olmamışsın ki. Yani konuyu anlamamışsın.
Kimin ne olduğunu bilmiyorsun. O adamın, o bak şimdi işin şey tarafı, bu adam yani bu genç çocuklar kalkıp bizim onlar takımız değil, onlar bizim inanışımızın şeyi, geleneksel takılarımız dediği zaman rockçı punkçı takısı değil onların taktığı. Yani buraya gelenler görür, özellikle bu Latinlerin bol olduğu, özellikle de bu Los Angeles tarafında, Kaliforniya tarafında gençlerin birçoğunda var. Sadece dövme değil yani, o bahsettiğim o tapalar, buruna takılan o parçalar, o piercingler burada bütün o Latinlerde var. Sen iç çevrene bakmamışsın. Bu adam bunu niye takıyor dememişsin. Kendi o küçücük pencerenden karar vermişsin. Ya hepsini geçtim. İçinde tut bir adam ya da kendi aranda konuş. Bir de gitmiş dalga geçmişsin adamla. Ama şimdi diyorum Allah'ın sopası yok. O kalabalığın içerisinde adamların babası yarım yamalak da olsa Türkçe bilen asker çıkıyor, değil mi? Olacak iş değil ya. Vallahi olacak iş değil. Ya bu gidişle var ya, ben şimdi bu videoları yayınlıyorum ya, insanlar şimdi bana başka olayları da anlatmaya başladılar. Dediğim gibi bazı şeyler basında çıkmıyor ama böyle işte Fısıltı gazetesiyle duyuluyor. Açıkçası hani doğruluğunu çok fazla sorgulamama gerek yok. Anlatan kişiye güveniyorum. Bana bunu anlatan kişi bir avukat. Grupta tanıştığım bir avukatlardan bir tanesi. Bana anlatan bu. Yani olayı diyor ki ben adam bunu bir tarafında uyduracak hali yok. Bu bayağı da ayrıntılı anlatıyor zaten size de anlattığım gibi. Kaldı ki diyelim ki böyle bir şey olmadı ama olmama ihtimali yok diye bir şey kesinlikle yok yani. Olur bu. <laughs> Ben tanıyorsam bizimkileri, yani bizi tanıyorsam eğer bu olur. Küçümsemek için söylemiyorum ama bu bizim yapımız yani, bu dalga geçme mevzusu. Ben de zamanda belki düşmüşüm de o hatalara. Ama sonra benim arkadaşlarım beni uyardılar. Bak burada kimin Türkçe konuştuğunu bilemezsin ha, haberin olsun diye. Onlar tabii şeyi kastettiler. Çok fazla Ermeni vatandaşı olduğu için, onların bazıları Türkiye'den gelme olduğu için biliyorlar Türkçeyi. O anlamda kastetti belki. Ama bu adam Türk değil, Ermeni değil. Adam Meksikalı, yani Latin kökenli ama Türkçe biliyor. Böyle kozmopolit yerlerde, kozmopolit şehirlerde, İstanbul'da da öyle. Herhangi birinde dili bilmediğini düşünerek kafana göre konuşabilir misin? Kimin ne olduğu belli değil. Burası da aynı şekilde arkadaşlar. Her milletten insan var. Ya size bir önceki videoda söz vermiştim. Başka bir video gelecekti. O video hazır aslında. Ama bu şu an karşıma gelince benim sanki bu daha önce anlatılması gereken bir şeymiş gibi geldi. Diğer videoları da ekleyeceğim. Yani hazır onlar zaten. Ama tam yok artık dediğimiz noktada başka bir tane daha yok artık çıkıyor. Şimdi bu arkadaşlar böyle insanlar bu videoları gördükçe ya da benimle konuştukça tabii onların da aklına bazı olaylar geliyor. Anlatıyorlar. Bana geldikçe bunlar size anlatmaya devam edeceğim. Böylece hani siz de kerteriz alırsınız yani. <laughs> Bu olacak iş değil mi? Olacak iş mi? Olmayacak iş mi? En azından bakarsınız diye düşünüyorum. Evet. Seyredenlerin %90'ı hala abone değil. Çok rica ediyorum. Abone olursanız sevinirim. Çünkü YouTube diyor ki daha önce seyretti bu arkadaş geldi senin 3. 4. 5. 6. videonu da seyrediyor diyor. Ama abone olmadan seyrediyor diyor. Canınız sağ olsun ama abone olsanız sevinirim. Gerçekten. Beğenirseniz diyor onu da çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Diğer videolar dediğim gibi 2 tane daha video hazır. Onları da zaman içerisinde ekleyeceğim. Görüşmek üzere. Çok sağ olun izlediğiniz için.